Dehşet koridoru. Fenerbahçe Teknik Direktörü İsmail Kartal tek tek anlattı. Fenerbahçe Teknik Direktörü İsmail Kartal, Trabzon'da yaşanan ve doksan dakika sonunda büyük olaylara sahne olan maçın ardından açıklamalarda bulundu. Süper Lig'in otuzuncu haftasında Fenerbahçe deplasmanda Trabzonspor'u üç iki mağlup etti. Karşılaşma sonrası taraftar sahaya indi. Taraftarlarla oyuncular arasında arbede yaşandı. Sarı lacivertli takımın teknik direktörü İsmail Kartal, yaşanan olayların ardından sahada ve koridorlarda yaşananları anlattı. İşte deneyimli teknik adamın açıklamaları. Sezon başından bu yana biz saha içinde kalmaya gayret ediyoruz. Kimseyle tartışmaya, kimseye bulaşmamaya özen gösteriyoruz. Ama maalesef sürekli bir tarafa doğru itiliyoruz. Trabzon'da günler öncesinden başladı asıl olaylar. Açıkça beyan edenler oldu, Fenerbahçe'yi şampiyon yapmayacağız diye. Olabilir. Haklarıdır. Bizi yenmek isteyecekler elbette. Ama insanları kışkırtmak. Bu dereceye vardı olaylar. Üstelik bunu yapanlar kerli ferli iş adamları, toplumun önde gelen isimleri. Maç bitti. Oyuncularım zor bir deplasmanda, zor bir maçı kazanmanın verdiği sevinçle orta sahada toplandı. Hep birlikte seviniyorlar. Bu sevincin tahrik olduğunu söylüyorlar. Kadıköy'de yirmi üç maç yenilmediğimiz, namağlup olduğumuz bir dönemde Trabzonspor bizi yendi. Sevinçten kalecilerini havaya attılar. Kazandılar, sevinmekte haklılar. O gün tek bir olay çıktı mı? Ama asıl olaylar soyunma odası koridorlarında oldu. Kim kime vurdu belli değil. Antrenörleri olaya karıştı, saldırdı, kavgaya girdi. Bir ara Fred'e saldırdılar. Oğlum onu korumaya çalışırken yaralandı. Kafasına davul tokmağı ile vurmuşlar. Gözlerinize inanamazsınız ama ortam tam can pazarına döndü. O anda Osayi Samuel'e de bir saldırı oldu. Üç basamaklı bir merdivenden itilmiş, başını duvara vurmuş. O anda kısa süreli bir baygınlık da geçirmiş oyuncu. Maçta ikinci yarı başladı. Su şişeleri de sahaya atılmaya başladı. Yedek kulübesinde ben topladım bir kısmını bunların. Ama ilerleyen dakikalarda öyle bir hale geldi ki, Dusan Tadic ve Ferdi Kadıoğlu'nun bulunduğu o kanat, argo bir ifade kullanacağım bağışlayın, kaput oldu. Gidemiyor oyuncularım. Rakip yarı sahaya bile geçemiyoruz. Oyuncularım tedirgin. Ben bunca yıllık futbolculuk ve teknik adamlık hayatımda inanın bu kadarını görmedim.
Düşünün kalecim sakatlanmış, onun üstüne meşale atılıyor, hakem izliyor. Soyunma odasına girdiğimizde bir parça rahatladık. Takımdaki, oyunculardaki korkuyu gözlerinden okurdunuz. Hepimiz birbirimize sarıldık. Sonra düşündüm. Biz şampiyon olmayalım mı? Şampiyonluğa oynamayalım mı? beş bir mağlup olduğunuzda gülüyorsunuz. O zaman bu tepkiyi o yenilgide niye göstermiyorsunuz? Fenerbahçe'ye de bana da haksızlık ediyorlar. O koridordaki görüntülerin kayıtları vardır. Dedim ya, can pazarından döndük. Haksızlık diyorum, evet haksızlık. Bıçak sırtında görev yapıyorum ben. Ne medyada ne de kendi camiamda destek var. Hoca kötü. Avrupa'da ilk sekize girmiş, en çok ülke puanı kazandırmış bir hocaya ve takıma yapılıyor bunlar. Benim yaptığımı yabancı bir hoca yapsa, heykelini dikerlerdi. Ama birileri imparator oluyor, dünyanın en iyi hocası oluyor. Ama İsmail Kartal'a gelince, hoca mı bu? Gücüme gidiyor, ağırıma gidiyor. Benim de takımımın da önü kesiliyor.